Biz ikimiz bir korsandık. Gidiyorduk. Aramızda bir anlaşmazlık çıktı. Hey sen!
Ne oldu?
Sen beni takip etmeyi bırak artık.
İnerim sudan bomba atarım ona. Şöyle.
Gel buraya. Senin o gemini patlatacağım.
Oraya değil. Birazcık daha yanına çıkın.
Gemimi asla.
Yanına sürün.
Hayır. Senin gemini ezeceğim. Gel buraya.
İnin. Ok atın ok.
İnin.
Ah.
Bombalar yok mu? Al bakalım. Puah! Puah! Gel bakalım. Aç şu ağları. Seni yeneceğiz.
Ok at.
Ah!
Saklan.
Patlat.
Atayım.
Atın bombaları. Gemiyi patlatmayı deneyin. Al.
Onlar daha yakın olmalıyız.
Mermiyi doldur.
Onlar daha yakın olmalıyız.
Çekil. Hadi dibime girmeyi bırak hileci. Senin gemini patlatacağım. Ah! Gel buraya. Gel. Gemini kaçıracağım. Çekil.
Beni.
Tırman. Bomba at. Al. Yeter artık. Çekil.
Benim gemime gelmen lazım ama.
Çekil. Asla gelemezsin. Gemini kaçıracağım seni pis ucube.
Benim.
Seni korsan budala.
Aa,
Hayır. Atın okları. Hayır, bir şey yapamadım.
Kaçmanız çok güçlü.
Bu budalak benimle kafamı buluyor.
Sonra gideceğiz. Herhangi bir kule almamız lazım.
Nerede o? Onu korkak hemen kaçtın öyle değil mi?
Ben senin ne diyorsun lan? Tam önündeyim.
Seni anladım. Sen korsan olabilirsin ama benim kadar asla iyi olamazsın.
Ah, tamam.
Dur, rotamızı değiştirelim efendim.
Hazır bombayı atın. Atın.
<laughs> Karşıdaki adaya doğru yönlendirin. Tamam mı? Kalede büyük ihtimalle bir toplantı yapacağız. Tamam mı? Kalede birazdan toplantı yapacağız. Tamam mı? Tamam.
Okları atın. Seni köpük. Gel buraya.
Bir kara parçası olması lazım.
Senin o minnacık gemini bu korsan gemisiyle ezeceğim.
Çok büyük gemiler var onların.
Asla benim kadar güçlü olamazsın. Tamam mı? Motorları daha hızlı alsaydınız keşke. Çok uzaklaşıyorlar. Onların üzerine doğru yürüyüp çarpacağız, tamam mı? Hızlıca gidiyoruz. Rotamız iyi durumda.
Burada kara parça hiç yok mu cidden?
Çok uzaklaşıyor. Şimdi onu bir güzel ezeceğiz. Gel bakalım.
Tamam. Tamam bu iyi. Bomba atmaya başlayın.
Aa,
Aa!
gelin bakalım.
Çoklar artık.
Aa, çekil git. Daha güzel. Kılıcı çekil. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel kılıçla dövüşelim mi sıkıyorsa? Gel buraya.
Gel buraya.
Yaralandı. Çok hızlı gitti. Penceresini kırdım. Gel bakalım. Gel dövüşelim sıkıyorsa. Bak. Gel bakalım. Gel. <laughs> Seni yeneceğim. Çekil bakalım saygısız herif. Bak bu direkt senin o korsan şapkana girsin, tamam mı? O şapkan bir süre sonra denize düşüp seni geberteceğim. Çekil şunu.
Hayır. Hayır.
Gemisinden biraz da olsa uzaklaştırdık efendim. Yüzerse kıyafetleri ısırır, bu sayede vücuduna bir ağırlık çöker efendim.
Yeni grup çağırın.
Gemiyi ara değiştirirler. O zaman biz de bomba atarız, değil mi?
Yeni grup gelsin. Yeni grup geldi. Bomba atın ona.
Bekleyin.
Aynı gemideyiz.
Yeni silahlar alın. Bu silah belli ki çok güçsüz. Keskin nişancı silahıyla ona bir suikast gibi bir şey yapacağız. Nişan alın. Nişan alıyoruz, tamam mı?
Onları öldürmeliyiz.
Puf.
Çarpın.
Hayır. Vurdum bir direğini mermiyle. Gel buraya. Push. Gel bakalım.
Hayır. Ama.
Hayır. Al bakalım bunu.
Ne uzaklaşsın.
Hayır. Hayır, ne oldu?
Artık
Gidiyoruz. Hayır. Atlayamam.
seni burada öldüreceğiz sanma.
Atla. Bizi ezebilirler hemen. Çabuk ilerleyin.
Atladı mı? Ezin onu.
Hayır, ezecekler bizi, olamaz. Gemimize doğru ilerleyin. Olamaz. Ateş. Vurun.
Çarptı. Çarptı.
Hayır. Farklı silah alın.
Bu silah hemen ateş etmiyor.
Çabuk. Çabuk. Tamamdır şu. Heh.
Evet. Son Molla silahı mı kalmıştı? Ama neyse.
Bir an önce adaya ulaşacağız. Evet, kalemize geldik. Mahkumların altı değil mi? Evet efendim, onları rahatsız etmek istemiyoruz. İşte bu.
Bu şeyi alamalıyız.
<laughs> Şunlara bak.
Şu an karada olduğumuz için.
Her kapı kapalı. Size aptallar öyle şeyler uygulamasaydınız buralarda yerlerde çamurlu sular içerek kıvrılmazdınız. Size aptallar insan öldürürken iyiydi. Bizim kurallarımıza uyacaktınız.
Kırmızı bayrak sallayın.
Çok güzel bir kale.
Hata var.
Odama bir bakacağım.
Görevler mi ki acaba?
Bir sürü yok. Ah be. Kötü olmak aslında çok güzel. İyi olmak, kahraman olmak, bu şehri kurtarmak cidden ayıp gibi bir şey.
Acaba gülüyorlar mı?
Ah, cidden saçma.
Onun da.
Dürbünlerle havaları gözlemleyeceğim efendim. Durun. Tamam. Aç şu kapıyı. Ah. Burada nişancılar görevini tutuyor değil mi? Evet efendim. Şehrin arası da biraz saçma değil mi? Evet yani cidden. Evet, sahne dövüşlerini burada yapacağız. Böyle.
Acaba dürbünlere bakarlar mı?
Ça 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 ça. Bu kılıçlarla herkesin kafasını keseceğim. Kellesinden alır herkes. Tamam mı?
Dürbünün acaba bakar mı?
Bu çubukları ne yapacağız? Mahkumları mı döveceğiz? Evet efendim. Genellikle o iş için kullanılıyor. Özellikle sivri kısmı. <laughs> Yaralı yaralı. <laughs> Evet doğru.
Tamam vardık. Ama burası kapalı, nasıl geçeceğiz?
Baksana dağların arasında.
Oraya çıkmamız lazım.
Bu oklarla koruyun, tamam mı? <laughs> Doğayı temiz tutmayalım. Her yeri kirleteceğim. Aldığımız başka haberler var mı size? Var efendim, size şu şekilde teslim edeceğim. Tamamdır. Ne? Efendim karşı takım bize bayrak sallamış. Bize savaşa davet ediyor. Siz de mavi bayrak sağlayarak yanıt verin. Yani. Tamam.
Mavi bayrak. Bayrak. Görüyorum. Bu savaşa devam etmenin işareti. Ben dağlara gideceğim.
Hey, biri mi var orada?
Adım çıkarmalıyım.
Neyse. Savaşa mı bekliyorsun? Ne yapayım? Gelmeyeceğim sonuçta. Cidden geleceğimi mi sanıyorsun?
Dağlara doğru git.
Cidden kutlamaları yapmadınız mı hala? Maalesef efendim.
Hadi Karabas. Seninle birlikte.
Her evdeki şu şörebeleri yapsanız da. Zaten havası yok. Daha görevinizi doğru düzgün yap.
Karabas bugün seninle birlikte çok adam olacak.
Bir sürü araştırma yapacağım.
O kapıyı kırarak onun içeri gelip sen onu öldürürsün, ben biliyorum.
Şurada oturmak.
Karabas.
Cidden bizi savaşa mı davet ettiler? Aslında katılmayacağımızı bence biliyorlar. Cidden mi? Kırmızı bayrak mı sallıyorlar? Hala mı? Evet efendim, askerleri bize kırmızı bayrak sallıyor. Neyse. Boş ver. Başka bir şey var mı? Efendim bir de size şu şekilde bir şiir yazmışlar.
Hadi Karabas.
O kim? Sizi yakında öldüreceğiz. Karabaş bizimle geliyor. Şu anda kapınızı kırmaya hazırız. Bize bir şey yapamayacaksınız. Ha cidden mi? İnanamıyorum. Zaten dişimi kıran oydu. Altın dişle geziyorum artık. Mahkumlara daha ağır ceza ver. Tamam mı?
Ondan kapısına doğru ilerle ve kapısını kır.
Ben hala bu alanı çözemedim. Cidden bizi bomboş yere bir savaş çağırıyor. Tahtıma bakın. Bundan sonra gelen mahkumları işte bu şekilde sorguya çekeceğim. <laughs> Çok rahatım var ya, bize bir şey yapamayacaklar. Neyse. Şunları çözmeye çalışayım. Lütfen beni rahat.
Hadi.
Tamam mı?
Ondan da yemeğe gideceğiz.
Yıl 2025 olmuş, hala korsanlık var. Cidden inanamıyorum. Ben şu anda bunları boş yere bize savaşa neden davet ettiler bilmiyorum ama sonuçta kabul etmeyeceğiz. Birçok hatlar aslında hareket yapıyorduk. Ateşleri yakın artık.
Evet orada kal.
Ateşler buradan çıkıyormuş demek. Bana çok şey göstermediniz.
Kapısı var.
Aslı olursa açın artık kapıyı.
Heh.
Artık yeter. Bu açın artık.
İyi misin?
Sen kimsin be?
İyi korsan.
İyi korsan bu. İyi korsan diye bir şey mi var?
Kapıyı nasıl açacaksın? Heh.
Nasıl girdin sen bu içeri?
Gizlice girdim. Gel.
Ya beni öldürecek adam. Kapıyı kapat. Niye atla içeri girdi be? Kral geliyor çabuk. Hey oradaki ses ne?
Kapı açılmıyor.
Kapı açılmıyor mu?
Ne yapacağız?
Beni takip et. Bunu altaya almıştı. Bir dakika. Hey neredesin sen? Mahkumlar kaçıyor mu yoksa? Kaçamazlar ki. Yapma! Yapma! Bizi mahkum tutmayacaktın. Yapma! Affet beni! Affet! Affet beni! Tamamdır.
Bizim eve gidelim mi?
Sizin eviniz mi var?
Evet.
Çok güzel olur. Ne olur. Zaten hep acı çekiyordum burada ama kapıyı nasıl açacağız?
Gel. Atlan, atlan kral.
Tamam. Hadi. Hadi gel.
Kucağıma gel.
Tamam. Hadi gel. Hadi. Kırdı. Helal.
Tamam, beni takip edebilir misin?
Nasıl kilitleyeceğiz kapıyı? Kilitlendi bak. Tamam takip ederim. Atınıza binebilir miyim?
Evet.
Ya da farklı bir at var mı?
Var.
Tamam. Hatta ben alayım. Ne olur.
Tamam. Hadi gidelim.
Senin atın ismi ne?
Baş, Başak koydum.
Peki. Basar.
Evet.
Senin karşı kısımdaydı. Gel.
Tamam, gidelim. Bu kadar yeni modern bir şehre neden kale yapılıyor?
Sen onun karşısındaydı.
Yırtık kıyafet verdik. Hep bizi direklerle dövüyorlardı. Biz sayesinde kurtulduk. Gel.
Hangi kısımdaydı ya?
Bu kısımda olmalısın.
Burada mı?
Kalenizin nerede olduğunu bil. Aa bak burada kale.
Burası.
Sonunda kurtuldum. Gel.
Tamam. Açtım.
Teşekkürler.
Bunları içeri alalım, öldürebilirler.
Neyse. Evet. Kurtuldum.